Şu anda öyle bir şey var ki bir şey yutturuyorlar. Sivil anayasa yapmamız lazım. Bizim anayasayı kimin yaptığını değil de anayasada ne yaptığını konuşmamız lazım. Dolayısıyla sivil anayasa yapıldığında bu askerin yaptığından daha demokratik olacak anlamı taşımaz. Bak ne diyorum, altmış anayasası seksen ikiden daha demokratik, daha özgürlükçü bir anayasaydı. Bu anayasa hukuk fakültesinde anayasa dersinde anlatılan bir şey. Hepimiz bunları gittik, okuduk, gördük falan. E şimdi askerin yaptığı anayasa askerin yaptığı anayasadan daha kısıtlayıcı oluyor. Demek ki askerin yaptığı anayasa özgürlükçü olabiliyor. Buradan nereye hareket ediyoruz? Sivilin yaptığı anayasa askerin yaptığından daha otokrat bir şey de olabilir. Antidemokrat da olabilir. Demokratik de, antidemokratik de olabilir. Dolayısıyla burada yasayı kimin yaptığı önemli değil. Yasanın içinde ne olduğu önemli. Şimdi o zaman şunu konuşmamız lazım. Sen anayasa değişmek istiyorsun. Niye değişmek istiyorsun? Şimdi sivil anayasa yapacağız diye bir hikaye uyduruyorlar. Sürekli gündemde bu var. Bir taraf diyor ki yeni anayasa yapacağız. Diğer taraf diyor ki hayır efendim yapamazsın. Veya işte şöyle yapabilirsin. Ya abicim birimiz de çıkalım soralım ki sen anayasayı niye değişmek istiyorsun? Yani hangi maddesi rahatsız ediyor? yüz elli altıncı maddesi mi, yüz otuz dördüncü maddesi mi, on yedinci maddesi mi, altmış beşinci maddesi mi, yüz yetmiş dördüncü maddesi mi? Hangi madde rahatsız ediyor? Hangi madde sana sorun oluşturuyor? Anayasanın ruhu sorun oluştu. Anayasanın ruhu nedir ya? Anayasanın ruhu dediğin maddelerin anlattığıdır. Maddelerden hangisinin hangi anlattığı rahatsız ediyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları mı rahatsız ediyor? Bayrağı mı? Başkenti mi? Ana dili mi? Vatandaşlık bağıyla bağlı olması mı? Türklüğü mü? Neyi rahatsız ediyor seni? Bunu ortaya koy, ondan sonra konuşalım. De ki bana şu madde beni rahatsız ediyor veya benim iş yapma biçimimin önündeki engel. De bana, ben de seninle oturayım müzakere edeyim. Bu başka bir şey. Ama biz sivil anayasa yapacağız. Özgürlükçü anayasa yapacağız. Ya sivil anayasa yapmakla özgürlükçü anayasa yapmanın ne alakası var? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu anayasa gündeminde irdelenecek şey bu. Bak bu basında yok, medyada yok, siyasetçilerde yok. Şu soruyu soran hiç kimse yok. Anayasayı değişmek istiyorsun da niye değişmek istiyorsun?
Evet.
Ne derdin var anayasayla? Niyesini bir ortaya koysana. Sivil anayasa yapacağım. Ne olacak sivil anayasa yapınca? Daha özgürlükçü olacak. Nereden biliyorsun? Nitekim şu anki anayasayı kim kabul etti?
Halk.
Halk kabul etti, gitti. Halk yüzde doksan, doksan beş, doksan sekiz neyse o günün şartlarında evet dedi ve bu anayasa çıktı. Yani bunun, bunu da o zaman sivil anayasa diye nitelendirebiliriz. Mantık olarak baktığında. Dolayısıyla senin neyden rahatsız olduğun ve bundan sonra ne yapacağını ortaya koyman lazım ki hani açık insan, dürüst siyasetçi de böyle davranır. Der ki benim maksadım budur, planım şudur, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani insanın planları olabilir, projeleri olabilir. Buna kimse karşı çıkmıyor ki. Ama ne kadar milli planlarım var, ne kadar vatanın, vatandaşın karına planlarım var. Bunu görmek istiyoruz biz. Sen de bunu anlıyoruz ki göstermek istemiyorsun. Niye acaba? Bu da ayrı bir soru.